Sosyal belediyeciliğe büyük önem veren Çorum Belediyesi ihtiyaç sahibi ailelere desteğini sürdürüyor. Çorum Belediyesi Ramazan ayı ve bayramı nedeniyle yedi yüz çocuğa bayramlık kıyafet hizmetiyle gönül elini uzattı. Sosyal belediyecilik anlayışıyla Ramazan ayında da gıdadan giyime, ayakkabıdan sıcak yemeğe, yakacak yardımından kuaförlük hizmetine kadar birçok farklı alanda yardımlarını sürdüren Çorum Belediyesi beş yüz yetmiş bir çocuğa bayram sevinci yaşattı. Pandemi dolayısıyla ara verilen ve daha önceki senelerde de beş yüz yetmiş bir çocuğa bayramlık kıyafet yardımında bulunduklarını vurgulayan Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, bütün evlerde başlayan bayram telaşının en güzelinin çocukların telaşı olduğunu ifade etti. Başkan Aşgın, çocukların bayram heyecanına ortak olmak için çabaladıklarını vurgulayarak, Çorum Belediyesi olarak her zaman hemşehrilerimizin yanında olduk. Bundan sonra da yanlarında olmaya devam edeceğiz dedi.
Biz de istedik ki şehrimizde bayramlık ihtiyacı olan kardeşlerimizin bayramlıklarını da giderim, giderelim. Ve geçmiş yıllarda olduğu gibi beş yüz yetmiş bir Peygamber Efendimizin doğum ta- tarihini baz alarak bayramlıklarımızı aldık. Firmamıza da teşekkür ediyoruz. Firmamız da yüz otuz da benden olsun demek suretiyle bunu yedi yüze tamamladık ve şu an an itibariyle bayrama altı gün kala yedi yüz yavrumuzun bayramlıklarını en güzel şekilde ayakkabısından çorabına, tişörtünden e, sivitine kadar, e, pantolonuna kadar tamamıyla inşallah e, teslim ediyoruz. Ve bu heyecanı da yavrularımızla beraber şu anda birlikte yaşıyoruz. Ve bu heyecan bütün o yedi yüz hanede evlere ulaşacak ve o evlerde de inşallah bayram sevinci altı gün öncesinden başlamış olacak. Bu anlamda Çorum Belediyesi olarak her zaman hemşehrilerimizin yanında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz.
Ben bir şunu da yine değiştirirsen değiştirelim mesela. Ha.
Ama bu daha güzel oldu.